Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü oyuncularımızdan yeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. İşte sevilen oyuncu Sinem Ünsal ve Eda Ece ile ilgili yeni haberler geldi. İşte Eda Ece aynı etkinlikte tanıştığı Sinem Ünsal'ın ayıbını affetmedi. Hemen tepki gösterdi. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba ile Türkiye tanıtımının yapıldığı bir lansmanda tanışan Eda Ece, Sinem Ünsal ile iyi arkadaş olabileceğini düşünürken Ünsal'ın hamlesiyle şok oldu. İlk defa böyle bir olayla karşılaşan Eda Ece hemen tepki gösterdi. Eda Ece'nin Sinem Ünsal'ın ayıbını affetmeye tepkisi gösterdiği anlar e, sizler için yeni sayfada, yeni paylaşımlarda e, işte paylaşmaya devam edeceğim. Sinem Ünsal e, Eda Ece ile ilgili e, neler konuşacak bakalım, yeni neler gelecek, sizler için haberdar etmeye devam edeceğim.